Döngü aslan döngüsü. Gökyüzü ateşten gömlek giyiyor yazılarımı yakından takip edenler bilir. Gökyüzünde aslında tüm burçlar, bütün gezegenler ateş burçlarında hareket ediyor ve Ağustos ayında da aslan burçlarına toplanacak. Evet, bugünlerde aslan burçlarının biraz kafası karışık olabilir. Belki bir şeyler belirsiz gidiyor olabilir. Biraz duygusal olabilir. Biraz daha çalışmak istemiyor olabilir. Biraz daha evle ilgilenmek istemiyor olabilir. Sevdiklerine ilgi göstermek istemiyor olabilir. Hatta geçtiğimiz bayramda biraz daha kabuğunda geçirmiş bile olabilir. Ama Ağustos ayı zaten sizin etrafınızda dönecek. Zaten sizin hayatınız değişecek, sizin temanızı yaşayacağız. Çünkü Güneş bin dokuz yüz doksan dokuzdan bu yana ilk defa Aslan Burcu'nda tutulacak ve bu tutulma Amerika'da gözlemlenecek. Oralarda doğa olaylarını, tropik adalarda ciddi olayları sağlarken sizin hayatınızda da ilişkisel dönüşümler yaşatacak. Örneğin Aslan Burcuysanız ve son bir buçuk yıldır problemli ilişkiler bitirdiyseniz ilişkilerinizde tekrar konuşma fırsatı bulacaksınız. Geçmişi toparlayıp temiz bir şekilde kapatacaksınız veya onlara tekrar bir fırsat vereceksiniz. Döngü aslında şimdiden itibaren başlıyor. Hatta bugünlerde ben Kirli Dolunay'ı yazıyorum ama yirmi dört Temmuz'da, yirmi üç Temmuz'un sabahı yirmi dört Temmuz'a bağlayan saatler arasında Aslan Burcu'na bir yeni ay gerçekleşecek. Bence Aslan Burcu'ysanız Temmuz'un ikinci etabına sıkıca tutunun ve hayatınızdaki değişimlere bakın. Çünkü umut verici konuşmak zorundayım. Büyük gelişmeler, güzel gelişmeler ve hayatlarıyla ilgili belirsiz olan özellikle de yalnız aslanlara veya iş kurmak isteyen aslanlara veya uzun yıllardır çalıştığı yerden tazminatını alamayan aslan burçlarına büyük olasılıklar ve fırsatlar çıkıyor.
Güzel haberler var. Umut var en azından bu ay için aslanlara.
Cesaret veriyor. Tabii şöyle bir durum var. Aslan ormanın kralı değildir. Aslan lojistik bir zekaya sahiptir. Düşünerek hareket eder. Terazi için kararsız derler ama birçok aslan burcu da zor karar verir. Verdiği kararı sonradan gösterir ki böyle özellikleri bile bazen yanlış biliyoruz. Bilginiz olsun derim.
Evet. Ee, diğer burçlara geçelim. Özellikle Oğlak, Yay gibi burçlar sona kalıyor diye, tabii ki hızlı hızlı geçiliyor diye Başak'a geçelim.
Diye evet, hemen Başak Burcu'nu anlatmak istiyorum. Şahit olduğunuz son bir buçuk iki yıldır konuların hepsini geride bırakıyorsunuz ama görüşmediğiniz, uzun yıllardır diyalog kurmadığınız insanlarla bu aralar karşılaşıyorsunuz. Hiç ummadığınız telefon görüşmeleri alabilir, telefonlar alabilirsiniz. Aramaz mı beni? Hiç alakası yok artık dediğiniz insanlar size iletişim kurabilir. Titiz bir karaktersiniz. Şaşırdığınız olaylar veya böyle sürpriz gelişmelerde mutlaka bir sorguluyorsunuz. Ne oluyor acaba diyorsunuz. Unutmayın, siz e, titizliğiniz evinizdeki düzenleme değil, hayatla ilgili bir titizlik var. Neden bunu, niçin yaptı gibi hayatı fazlasıyla sorguluyorsunuz. Çevrenizde özellikle Ee, yaşanan şu aralar ailesel bir olumsuzluk varsa veya uzun yıllardır birileri birileriyle küsse veya bir takım sağlık sorunları yaşayanlar varsa yüzünüzün gülme vakti geldi sevgili Başaklar. Ama toprak burcusunuz. Bugünlerde işle ilgili özellikle kendi işini yapan Başak burçları Belli bir takım küçük ticari kaygılar yaşayabilir. Bunların üstesinden geleceksiniz. Tabii bu dolunayda buna sabretmeniz gerekebilir. Teraziler en çok etkilenenlerden yeganesiydiniz. Aklınıza almadığı hesaplar bugünlerde önünüze gelebilir. Sevgili teraziler, dolunay öncü toprak burcuna gerçekleşiyor. Siz de havanın öncüsüsünüz. Dolayısıyla da emeğinizi hiçe sayan bir takım insanlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Siz kendi hayatınızı daha iyi bilirsiniz. Nereye emek verdiğinizi daha iyi bilirsiniz. O yüzden de bugünlerde çok emek verdiğiniz, odaklandığınız bölümlerde belli bir takım insanların emeklerinizi hiçe saymasını gerçekten yadırgayabilir ve hatta tepki verebilirsiniz. Siz siz olun, gemileri bir günde yakmayın çünkü teraziler böyledir. Bir anda soğur, bir anda vazgeçer, bir anda gider ve bu kirli dolunayda biraz onları yıldırma üzerine kurulu. Ama bunun üstesinden gelirseniz zaten Ekim ayı e, sizin için çok iddialı bir ay olacak. Yatırım yapmak isteyen terazileri şimdiden söyleyeyim, yorum bende kalmasın.
Hı hı.
Kitapta da detaylı anlattım. E, yatırım yapmak isteyen terazileri, özellikle iş kurmak, ortaklık yapmak isteyen, şehir değiştirmek, ülke değiştirmek, eğitimi tamamlamak isteyen terazilerin elinden tutuyor. Az kaldı, biraz daha sabırlı olun derim.